Herkese merhaba. Bugün ıspanaklı, peynirli, tuzlu bir kek yapıyoruz. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Tarife geçelim. Tuzlu kekimiz için karıştırma kabımıza 100-150 gram kadar ıspanağımızı doğrayarak aldık. Üzerine 1 çay kaşığı tuz ekliyoruz. Birazcık ovuşturuyoruz ve suyunun çıkmasını sağlıyoruz. Ardından suyunu süzüyoruz. Şöyle bir miktar suyu çıkıyor. Hemen bu suyu süzüyoruz ki kekimizin içinde çok fazla bir ıslaklık olmasın. Ardından diğer malzemeleri eklemeye devam ediyoruz. Suyunu süzdüğümüz ıspanağın içerisine 3 adet yumurtamızı ekleyerek başlıyoruz. Yumurtaları küçük bir kapta çırpıyorum. 3 adet yumurtamız var. Bunu karıştırma kabında da çırpabilirsiniz. Çok önemli değil. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 1 su bardağı yoğurdumuz var. 4-5 dal yeşil soğanımız var. Küçük küçük doğradık. 200-250 gram kadar küp küp doğranmış beyaz peynirimiz var. 1 çay kaşığı kırmızı biber. Dilerseniz kapya biber de kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı kadar da sarımsak tozu ekliyoruz lezzet vermesi için. 1 çay kaşığı da tuz. Ispanağa eklediğimiz tuz yeterli gelmeyecektir. Bir miktar daha karıştırıp ununu ekliyoruz. 2 su bardağı unum var. Üzerine bir paket kabartma tozunu ekledim ve eleyerek harcıma ekliyorum. Unumu kontrollü eklemiştim. Kalanını da ekliyorum.
Karıştırıyorum. Evet, kekimiz hazır. Şimdi kalıbımızı, dilediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Önceden tereyağı ile yağladık. Rahat çıksın diye. Bu aşamada biz yakışacağı için susamla kalıbımızın rahat çıkmasını sağlamak adına şöyle kaplıyoruz ama un da kullanabilirsiniz. Şöyle hafif sallayarak unu veya susamı yayın. Tabii yağdan dolayı çok yayılmıyor. Ardından kekimizi içerisine döküyoruz. Kekimizi önceden ısıtılmış 180 derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Fırından çıkardık. Şimdi soğumasını bekleyelim ve iç dokusunu görmek için sunuma geçelim. Kekimiz sunuma hazır. İç dokusunu da görelim. Bol peynirli, lezzetli bir tarif. Ispanak sevmeyenlerin bile sevebileceği güzel bir tarif. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.